Öyle bir yer düşünün ki, Osmanlı, Selçuklu ve Roma medeniyetlerinin izinin olduğu. Manevi ve kültürel mirasımızda bu hafta Eskişehir'in merkeze bağlı Uludere köyünü ziyaret edeceğiz. Osmanlı Devleti'nin temellerinin atıldığı bu kadim Uludere köyü pek aziz zatlar ve hatıralar barındırmaktadır. Bu kıymetli zatlardan birisi de Şeyh Edebali'nin hocası Şeyh Süleyman Hazretleri'dir. Ahmet Yesevi Hazretlerinin talebelerinden olan Şeyh Süleyman rahmetullahi aleyh, on üçüncü yüzyılda irşat vazifesi için Türkmenistan'dan Anadolu'ya gelerek Uludere köyüne yerleşmiş ve burada Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat kendisine İslam'ı yayması için bir cami ve bir de zaviye inşa etmiştir. Türbesi de burada bulunmaktadır. Türbenin önünde bulunan bahçede Roma'dan kalma sütunlar ve sütun kaideleri bulunmaktadır. Bu sütun kaideleri daha sonra bereket taşı olarak kullanılmıştır. Bu köyde yaşamış bir diğer zatsa Şeyh Edebali'dir. bin iki yüz kırklı yıllarda Karaman'dan Eskişehir'e gelmiş ve Uludere'ye yerleşmiştir. Şeyh Süleyman Hazretlerinden talim ve terbiye almıştır. Daha sonra Uludere ve Eskişehir'in muhtelif yerlerinde irşadi faaliyetlere başlamıştır. Aynı zamanda ahilik teşkilatına rehberlik etmiş ve reisliğini de yapmıştır. Şeyh Edebali Hazretleri, Yunus Emre ve kendisine intisap eden Kumral Abdal gibi zamanının muhterem zatlarıyla bu köyde önemli istişarelerde bulunmuştur. Aşık Paşazade tarihinde anlatıldığına göre bu köyde hatırası bulunan bir diğer zatsa Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'dir. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey, Eskişehir'e geldiklerinde Uludere'ye gelerek burada Şeyh Edebali Hazretleri ile tanışmışlardır. Zaman zaman Edebali'yi ziyarete gelen Osman Gazi, bir defasında burada istirahate çekilirken duvarda asılı bir Kur'an-ı Kerim görmüş ve hürmeten ayaklarını uzatmadan oturur bir vaziyette uyuyakalmışlardır. Rüyasında Şeyh Edebali Hazretlerinin göğsünden çıkan bir ay parçası kendi göğsüne girmiş ve göğsünden ulu bir çınar büyümüş, bütün cihanı kaplamıştı. Bu rüyayı Şeyh Edebali Hazretlerine anlatınca, "Oğul Osman, Hak Teâlâ sana ve soyuna hükümranlık verdi. Mübarek olsun. Kızım Malhun Hatun senin helalin olsun" der ve kızını Osman Gazi Hazretlerine nikahlar. Şeyh Edebali Hazretleri kızını göndermeden evvel kızının ayaklarını Uludere'deki bu suyla yıkar ve ata bindirerek uğurlar. Bu zamana kadar Uludere köyünden gelin çıkan kızların ayakları bu çeşmede yıkanırmış.
Karacaşehir Osman Bey tarafından fethedilip kilisesi camiye çevrildi. Osmanlı Devleti'nin ilk kadısı Dursun Fakih, Osman Bey adına okuttuğu ilk hutbenin kararını da Osman Gazi ve Şeyh Edebali Hazretleri ile beraber Uludere köyünde vermiştir. Ayrıca bu köy bir dönem Osmanlı'nın cephaneliği de olmuştur. Uludere köyündeki bir başka tarihi mekansa Selçuklu'dan kalma Seydi Kılavuzlar Türbesi'dir. Sultan Alparslan Hazretleri bin yetmiş bir yılındaki şanlı Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'nun içlerine kılavuz komutanlar göndermiştir. Bu komutanlar Anadolu'da yaşayan Müslüman topluluklarını tespit edecek ve yeni gelecek Müslümanlar için uygun yerleşim alanları araştıracaklardı. Beş kişiden oluşan bir kılavuz komutan grubu ilerleyerek şimdiki adı Uludere olan ve bir tarafında Rumların, diğer tarafında ise Müslümanların yaşadığı bu köyün önlerine gelmişlerdi. O sıralar Anadolu'ya Türk akınları olduğundan Rumları bir korku sarmıştı ve teyakkuz halindeydiler. Köye bilmeden Rum tarafından giren bu kılavuz komutanları maalesef Rumlar tarafından şehit edilmişler ve buraya defnedilmişlerdir. Daha sonra dönemin Selçuklu Sultanı onlar için bir türbe yaptırmıştır. Her birinin ortak gayesi İslam'ın ehli sünnet yolunu insanlara tebliğ etmek olan bu topraklarımızın ilk sahipleri, kahraman ecdadımız bugün manen hala bu bölgeyi muhafaza etmekte ve biz torunlarını beklemektedir.